Türküsü. Türkünün son arasında do si do var. Si kapatıyorsunuz. 5. perdeden orta parmak ile kapalı kalıyor. Serçe parmağınızı 7. perdeye alın. İlk vuruşu do'ya yapıyoruz. Daha sonra serçe parmağımızı çekiyorum. Böylelikle şu an iki nota yaptım. Do si oldu. Bize bir tane daha lazım. Do lazım. Do si, do. Do si, do. İkinci do'yu alttan vuruyorum. Birincisini üstten. Do, çek, do. Do çek, do. Do çek, do. Do çek, do. Do çek, do. Ve daha hızlı olacak. Yani sağ, sol, sağ. Bunu dengelemeniz gerekiyor. Do, do. Ve daha sonraki ölçüde si la si var. Si ve la'yı aynı anda kapatıyorsunuz. Si'ye vurup la sesi çıkarıyorum ve tekrar parmağımı geri yerleştirip si sesini elde ediyorum. Si la si, si la si, si la si. Şimdi yavaş bir şekilde bütün türküyü alacağım. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, re, do, si, si, la, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, re, do, si, si, la, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. En son vurduğum la sözün girişindeki es'tir.
Bir o şeyde tekrar alır mısın? Hani Si ile do'yu kapatın.
Neyi? Biraz da yavaş alayım istiyorsanız. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, re, do, si, si, la, si, la, si, do, la, do, si, la, la, la,
Bekle var oğlum sanki.
La, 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 la.